Abdullah İbni Ebi Kasım şöyle anlatıyor ki, Efendimiz Aleyhisselam'ın komşusu olan bir kadın sabahleyin Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına e, geliyor ve Efendimiz Aleyhisselam'ın özellikle e, imsak olduğu zaman, yani fecrin doğuşunda imsak olduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şu şekilde dua ettiğini gördüm diyor. Allahümme inni e'udhu bike min azabil kabr ve min fitnetil kabr. Ey Allah'ım, e, özellikle duanın hakikaten fazileti çok kıymetlidir. E, kabir azabından da muhafaza eden bir dua arasına giriyor. Ey Allah'ım, kabir azabından ve kabrin fitnesinden sana sığınırım. Hakikaten çok e, önemli dualar arasında. Onun dışında İmam-ı Hubeyşi e, rahimahullah'ın nakline göre imsak olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah nurumuzu kıyamet gününe kadar tamamla derdi. Bu duayı da sıkça eder. E, duanın Arapça okunuşu da Allahümme etmim lena nurana ila yevmil kıyame. Bunu da Efendimiz Aleyhisselam'ın e, söylemiş olduğunu zikreden bir takım rivayetler vardır. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh rivayet ediliyor ki bir adam Efendimiz Aleyhisselam'a gelerek ya Resulallah dünya benden yüz çevirdi buyurdu. Yani artık malım eksiliyor, bereketini göremiyorum. E, bu bağlamda ciddi sıkıntı, rızık endişesi ve sıkıntısı çekiyorum. Bana ne tavsiye edersiniz buyurunca Efendimiz Aleyhisselam buyurdu, buyurdu ki ona fecrin doğuşundan sabah namazına kılıncaya kadar yüz kere e, Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahel azim estağfurullah. Bu duayı et buyurdu Efendimiz Aleyhisselam ona. Ve kendisi Efendimiz Aleyhisselam'ın yanından ayrıldıktan üç gün sonra rivayet ediliyor. Üç gün sonra tekrar geri geldi ve dedi ki ya Resulallah hakikaten tam imsak vaktinde bana öğretmiş olduğunuz o kelimeleri ettim. Allahü Teala bana öyle bir bereket verdi ki malımı koyacak yer bulamaz hale geldim. Bu kadar Allahü Teala bolluk bereket ihsan eyledi ve bu kadar kısa zaman içerisinde. Dolayısıyla e, hakikaten çok kıymetli olduğu birçok e, dediğimiz gibi rivayetlerle sabittir ki burada da okunan Subhanallahil azim ve bihamdihi, Subhane men yemünnu ve la yumennu aleyh, Subhane men yuciru ve la yucaru aleyh şeklinde okunan bir dua daha vardır. Bu duada e, yine imsak vakti okunacak ve rızkın bolluğuyla alakalı okunan dualar arasındadır. Yine tavsiye edilen dualar arasında. Onun dışında dediğimiz gibi Efendimiz Aleyhisselam yine imsak vaktinde e, özellikle sabah namazı sünnetini kıldıktan sonra e, Usama bin Ümeyr radıyallahu anh buyuruyor ki sabah namazını sünnetini kıldı Efendimiz Aleyhisselam, daha sonra bir müddet dinlendikten sonra şu şekilde dua ederken gördüm üç kere diyor. E, hakikaten o duanın fazileti de çok büyüktür ki e, şu şekilde Allahümme Rabbi Cibril'e ve Mikale ve İsrafil'e ve Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme e'uzu bike minen nar. Bu dua da çok önemlidir. Üç kere peş peşe Efendimiz Aleyhisselam yapardı bu duayı.
Sabah namazının sünnetiyle farzı arasında e, sünnetinin kılınmasından sonra yine çok faziletli bir e, dua daha vardır ki bu duayı yapan kimse imansız ölmez buyruluyor. Bu bağlamda hakikaten çok önemlidir. Şah Nakşibendi Hazretleri de e, dediğimiz gibi e, bu duayı çokça zikrediyor ve istifade ettiğini ifade ediyor. Özellikle duanın okuyuşu bir kere okunması kifayet ediyor e, ama üç kere de oku, okunmasını tavsiye eden bir takım Allah dostları vardır. Bu rivayet dediğimiz gibi e, bir takım salih kimselerin, Allah dostlarının rivayetleri vesilesiyle bizlere ulaşıyor. Duanın içeriği şu şekilde, okuyuş şu şekilde ki e, Allahümme ya Rabbi ya Hayyu ya Kayyum ya Bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram ya men la ilahe illa ente subhaneke inni es'eluke en tuhyi kalbi bi nuri marifetike ebeden ya Allah ya Allah ya Allah. Bu duanın da hakikaten fazileti çok e, büyüktür. İmanını kurtarır diyor. Her gün sabah namazından sonra üç kere bu duayı okuyan e, imanını korur. Bir kere dahi olsa olur ama üç kere okuyan e, imanını muhafaza eder buyuruluyor. Hakikaten çok önemlidir. Ey yerlerin göklerin eşsiz yaratıcısı sahibi, ey e, celal ve ikram sahibi olan Allah, ey kendisinden başka hiçbir e, hiçbir ilah bulunmayan zat, senin noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ben senden mağfiretimi isterim e, ve marifetimi, yani seni tanımanı isterim. E, nurunla kalbimi ebediyen iman nuruyla diri tutmanı isterim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah şeklinde ismi celalle edilen duadır ki hakikaten çok önemli, faziletleri büyüktür. Ee, İmamı Diyerbi Rahimehullah naklettiği bir rivayete göre dediğimiz gibi bu duayı üç kere okumanın faziletleri vardır ki Hakimi Tirmizi de aynı şekilde bu duayı biraz daha ziyadeli şekilde zikrediyor ki o besmele ile beraber başlamasını rivayet ediyor. Hakimi Tirmizi Rahimehullah besmele ile beraber başlanırsa daha bir faziletli oluyor ki o seferde okunuş şu şekilde oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni eselüke bi hurmetil haseni ve ahihi ve ceddihi ve ebihi ve ümmihi ve benihi neccini minel hemmi vel gammi ellezi ene fih ya hayyu ya kayyum ya bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram es'elüke en tuhyi kalbi bi nuri marifetike hatta a'rifeke hakka marifetike kema yenbeği en tu'rife bihi ya Allah ya Allah ya Allah ya erhamer rahimin ya erhamer rahimin ya erhamer rahimin. Bu şekilde de dediğimiz gibi duanın okunması daha bir faziletlidir. Çünkü birçok farklı dediğimiz gibi rivayeti de bir araya toplamış oluyor. Yine bu duanın da okunması tavsiyeler arasında. Ahmet İbni Hanbel e, radıyallahu anh'ın e, rivayet ettiğine göre her kim e, sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra, sabah namazının sünnetinden sonra bir dua vardır ki işte bu duayı okursa kalplerin öldüğü gün e, kendi kalbi ölmez buyruluyor. O da ya hayyu ya kayyum ya bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram Ya Allahu la ilahe illa ent es'elüke en tuhyi kalbi bi nuri marifetike ya erhamer rahimin. kırk kere bu duayı okuma tavsiyesi vardır. E, bu duayı da hakikaten okumanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında e, Ebu'l Hasan Eşşazeli Hazretleri de rivayetinde buyurmuştur ki tam vefat etmeden önce evladına vasiyet bağlamında buyurmuştur bunu. E, olur da güç yetiremezse diyor kırk kere o vakitte okuyan vakit tehayyülü yoktur bunda, gün içerisinde herhangi bir zaman ya hayyu ya kayyum la ilahe illa ent demesi yeterlidir diyor. Yani ezberlemesi kolay, kalplerin öldüğü gün ölmez kalpler diyor. Hakikaten e, faziletli dualar arasında. Onun dışında dediğimiz gibi yine meşayihin e, hiç olmadığı, hiçbirini ezberleyemediler, vakitte bulamadılar. En az bir kere günde en azından ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağis demesi çok önemlidir. Nedir duası? Ya hayyu ya kayyum, ey hay ve kayyum olan Rabbim, senden istiyorum bi rahmetike estağis, ancak senin rahmetine sığınıyorum ya Rabbi. Bu dua hakikaten çok büyük bir dua. Bu dua ile beraber Allahü Teala'ya yalvarmak ve dua etmenin fazileti de çok büyüktür. Onun dışında İmam-ı Gazali Hazretleri ile başladık. Yine onunla beraber hitam etmiş olalım. İhya-i Ulumiddin'inde geçen e, bir faziletli dua daha vardır ki e, özellikle sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra yetmiş kere Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Bu duayı etmek hakikaten çok e, fazilet verecektir kendilerine ve daha sonra da yüz kere e, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Bu duanın da hakikaten dediğimiz gibi faziletleri çok büyüktür. İnşallah bunları da yapmış olalım. E, bunlarla beraber Rabbimize e, ilzam etmiş olalım. E, Rabbim hepinizden razı olsun. Bir sonraki Fezail Amel programında daha görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.